Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar. Şimdi geçen hafta sonuna doğru biraz böyle hem altında hem dünya borsalarında biraz satış. Bizim içerideki dolar TL'de bir kuvvetlenme, dolar endekslerinin yükselmesiyle beraber o biraz damgayı vurmuştu. Şimdi bu hafta nereye giriyoruz? Şuraya giriyoruz. Merkez Bankası faiz kararı var bu hafta, faiz kararı. İşte faizi arttıracak mı? Tekrar aynı bahis başlıyor şimdi. Şimdi dolar TL'nin geldiği duruma bakacağız. Gram altına bakacağız. Gram altında özellikle ons altın bugün sabah saatlerinde önemli bir noktayı stoplatıp tekrar içine girdi. Bu kritikti. Buna bakacağız. Biraz da bir Bitcoin'e bakacağız. Çünkü özellikle şu anda Türk yatırımcılar çok fazla Bitcoin ile ilgili haşır neşir. Güzel bir rally oldu. Güzel paralar kazanıldı. Bunun dönüşünde insanlar altında kalmasın diye Bitcoin'in altında, yani <laughs> normal altından bahsetmiyorum. Herkes kafayı altında bozduğu için bu ara. Ona bakacağız. Şimdi baktığınız zaman dolar TL'de özellikle şu 7.52 ve 7.62 bölgelerinin kırılmasıyla satışlar hızlanmıştı. 7.24'lere kadar sarkmıştık. Sonra geçen hafta dolar endekslerinin dünyada değer kazanmaya başlamasıyla beraber şöyle gösterelim. Bizde de içeride dolar TL tekrar bir kuvvetlenmeye ve 7.52 direncine doğru bir tepki verdi. Şimdi baktığınız zaman günlüklerde bir çift dip arayışı devam ediyor. Şu düşüş kanal direncimiz devam ediyor. 7.52 çok ama çok önemli bir direnç seviyesi bu hafta için ve grafik için. 7.52'nin kırılmasıyla beraber 7.62-7.63 bandına doğru bir yükseliş başlayacak mı? Bunun üzerinde de 7.75 önemli direncimiz olacak. Bakın buradaki olay dolar TL'nin bir tepki vermesinden bahsediyoruz. Yani dolar TL işte uçacak kaçacak demiyoruz gene. Hala üzerimizde bantlar olacak. Yani dolar TL'nin uçması kaçması için önce 7.75'ler sonra 8.04'ler, bunlar çok önemli bariyerler olacak. Dolayısıyla biz şu anda şunu konuşuyoruz. Merkez Bankası eğer faizi arttırmazsa, bu ay olur pas geçerse, çünkü faizi arttır arttır arttır, bu da bir yere kadar, bu da dengeleri bozuyor. Dolayısıyla bütün kurşunu sıkmış oldu. Bir de dünyada doların zaten değer kazandığına bakarsak, dünyada yani küresel anlamda. Dolayısıyla bu ay pas geçer mi? Pas geçerse nerelere kadar gideriz? İşte 7.62 ve yukarıda 7.75 bölgeleri var. Tabii gram altın hem ons altından hem dolardan beslenen bir enstrüman. Şimdi bugün sabah saatlerinde ons altında bir satış vardı. Güzel döndü. Şimdi şuna bakacağız.
Önce bir dolar TL'yi bir bitirelim. Ondan sonra ons altına ve gram altına geçelim diyorum. Şimdi özellikle şuradaki dolarda 7.52 bölgesindeki sıkıntıyı görüyoruz. Devamlı 7.52'den dönüyoruz. 7.35'e kadar düzelttik. Şimdi tekrardan bakacağız. Şimdi şöyle bir çıkış trendimiz oldu 30 dakikalıklarda. Bugün eğer hani dolar endekslerinde bir düzeltme falan aşağı doğru olursa geriye doğru dönüşlerde 7.42'ler, yani şu bölge 7.42'ler önemli bir destek maliyetlenme olarak gelebilir. Bir de şuradaki şu bölge 7.38'ler. Şimdi önümüzdeki dönem bizim için 7.52 çok ama çok kritik bir yer. 7.52'nin üzerine oturursa çünkü 62 bandı açılır. Bu da Merkez Bankası'nın faiz arttıracağını, arttırmayacağını satın almaya başlarsa piyasa 7.62'lere doğru bir marj açılır. Ama merkez gene faizi arttırırsa, elindeki kurşunu gene sıkarsa bu sefer tekrardan hafta içerisinde 7.35'li bantlara doğru bir geri çekilme görürüz. Dolayısıyla 7.52'yi çok kritik bir şekilde takip edeceğiz. Şimdi dünyada ons altın fiyatlarına gelince, şimdi dünyada ons altın geçen hafta ne dedik? 1818 çok ama çok önemli mihenk taşı olacak dedik. Sabah saatlerinde 1818'i stoplattı, kırdı, 10'a kadar sarktı. Buradan stop seviyesinin tekrar içine girince burayı boşaltmış oldu. Biz buna sahte stoplatma deriz, fake kırılma deriz. Bütün aslında teknik analiz ve algoritmalar bunun üzerine çalışır. Ve burada tekrar bandın içine girince hop diye sabah saatlerinde 37'ye tekrar bir tepki verdi. Şimdi bu çok önemli bir hareketti. 18'in altında kalmayıp tekrar içine girmesi çok önemliydi. 1810'a bir iz bıraktı artık. Yukarı doğru tepkilerde karşımıza işte 1837-38 bölgesi sabah saatlerde burası 1845 ve esas önemli olan zaten ons altında 1863 bölgesi. Tekrardan en azından şu yatay bölgenin içine girdi, stopladı. Bu çok önemli bir hareketti. Dediğim gibi yani 1818'in altında kalmaması çok önemli. Tabii bugün daha devam ediyor. Ne olacağını bilmiyoruz ama en azından ons altında şu ters filamı hareketinden bugün bir kaçtı. Bu en azından bugünlük iyi. Şimdi gram altın eğer dolar TL içeride 7.52'nin üzerinde gidecek olur. Ons altında bu 1818'i destek yapmış, buraya kırmıyorsa hafta içerisinde olur dolar TL 62'ye doğru giderse 453'lere doğru falan bir tepki verebilir. Ama Gram altında daha hala daha işte trend döndü, öyle olacak, böyle olacak, ne yazık ki arkadaşlar diyemiyoruz. Bu sancılı süreç birazcık daha devam edecek gibi gözüküyor. O yüzden çok fazla heyecana kapılmamakta fayda var. Özellikle gram altının yükselişinden bahsedebilmemiz için hem ons altının 1960'lı seviyelerin üzerine bir trend başlatması lazım. Hem de dolar TL'de yani orta vadede 7.75'li bölgelerin tekrar üstüne çıkmamız lazım ki gram altında bir yükseliş başlıyor mu diyebilelim. Bunlar aksi halde tepkiler olacaktır ve hani uzun bir süre şu 473'ün üzerine bir atak yapamayabilir. Dünyada baktığınız zaman Bitcoin son 2-3 aydan beri çok ciddi para kazandıran ve Türk yatırımcıların da çok rağbet gösterdiği Bitcoin yukarılarda artık patinaj çekiyor ki bu da gayet zaten normal yani, çünkü çok ciddi anlamda yatırımcısına güzel para kazandırdı. Buralardaki şu düzeltmeler bile hakikaten çok ilginç ve kuvvetli duruyor. Yani normalde şu kadar gitmiş bir enstrümanın bu kadar sert satıştan sonra tekrar toparlanması, tekrar inmesi, ama bakın yavaş yavaş artık bir düşüş kanal direnci oluşturuyor. Parabolikler sat kısmında. Şurada bir üçgenimsi bir yapı var. Yani bunu izlemekte fayda var. Trend hala daha kuvvetli, bozuldu diyemeyiz ama artık bir düşüş trendi çıkardığını, bir alçalan tepeler olduğunu ve biraz zorlandığını, en azından şu çıkışı buralarda bir sindirmeye gideceğinden bahsedebiliriz. Yalnız buralarda Bitcoin'i alırken, yani eğer Bitcoin'i hiç almadıysanız ve buralarda almayı düşünüyorsanız bir yani 2-3 kere bir düşünün derim. O yüzden çok temkinli olun. En azından parça parça alın. Özellikle ana hareketin devamı için şu düşüş kanal direncinin kırılmasını bekleyin. Eğer bu trend aşağı kırılırsa tekrar 30 binlere doğru sert düzeltmeler Bitcoin'de görülebilir. O yüzden çok temkinli olmakta bu bölgede arkadaşlar fayda var. Dediğim gibi toparlarsak dolar 7.52 çok önemli. Bu hafta merkez faiz kararını piyasa satın alacaktır. Merkez gene faizi arttırır, bir kurşun daha sıkar mı? Tabii şimdi faizi arttır arttır bu iş de biraz sapa sarıyor. Çünkü bütün kurşunu sallıyorsunuz. Yarın öbürsü gün 2021 yılında olası bir dünya piyasalarında bir sert bir düzeltmede bu sefer kurşunumuz kalmayacak. Tabii ne yapar Merkez Bankası? Göreceğiz, edeceğiz. Haftanın önemli pivot noktalarını arkadaşlar konuştuk. Dediğim gibi Hafta sonunda zaten uzun bir video çekmiştik. Onun dışında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bu hafta özellikle hafta sonu başlayacak bir eğitim var. Bunu duyurmayı hep unutuyorum. Çünkü kontenjan zaten neredeyse doldu. Bu hafta sonu başlayacak Ocak grubu 23-24 ana eğitim, online trade psikolojisi. 30-31 Ocak'ta borsada yatırım, borsa spesifik ikinci eğitim. İki eğitim birden Ocak ayında olacak. Bununla ilgili yarın daha detaylı bir video çekerim. Unutuyorum çünkü hep söylemeyi. Ama zaten dediğim gibi kontenjan dolmak üzere. Hafta sonu Allah kısmet ederse Ocak grubu başlayacak. b4thenews.com tarafından bakabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla konuşacak da bir şey yok. O yüzden kısa keseceğim. Hafta sonki videoda zaten uzun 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 konuştuk. Noktaları da bu hafta verdik. Hayırlı hafta olsun. Bakalım başımıza ne işler açacağız. Ama ne yaparsak yapalım şu kaldıraç işlerinden, şu kumar işlerinden lütfen uzak duralım. Paramız kadar işlem yapalım. Az kazanalım, az kaybedelim. Dertsiz başımızı derde sokmayalım arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.